Efendim, Kadıköy Belediye Meclisi'nde Meclis Başkan Vekili Ahmet Kurtuluş'un kadın bir üyeyi hedef alan sözleri tartışmalara neden olmuş, siyasetin de gündemine yerleşmişti. Gözaltına alınan Kurtuluş yurt dışına çıkış yasağıyla serbest bırakıldı.
Ya neden mikrofonumu kapatıyorsunuz başkanım? Ben konuşmamı bitirmedim. Böyle bir saygısızlık olabilir mi?
Bu olmaz böyle abim ya. Şunu çıkaralım ya. Bunu atalım dışarı Allah aşkına ya. En son bu noktaya geldik.
Konuşma süresi tartışması farklı bir boyut kazanmış, yaşanan gerilim sonrası yeni polemik de başlamıştı. Kadıköy Belediyesi Meclis 1. Başkan Vekili Ahmet Kurtuluş gözaltına alındı.
Neden benim sürem oluyor başkanım? İpek Hanım 10 dakikadır konuşuyor.
7 Mart'ta yapılan Kadıköy Belediye Meclis toplantısında tansiyon yükselmişti. AK Parti Meclis Üyesi Elif Lale Bilgili konuşma süresinin az olmasına itiraz etmiş, mikrofonunun kapatılmasına da tepki göstermişti.
Öyle bir süre kısıtlaması kimseye verilmedi. Neden bana veriliyor?
Belediye meclisinde yaşanan o gerilim siyasette de gündem olurken CHP lideri Özgür Özel talimat verdiğini ve Ahmet Kurtuluş'un disipline gönderildiğini açıklamıştı.
Benim verdiğim talimatla bu sözü söyleyen belediye meclis üyemi disipline verdik. Cezasını çeksin diye.
Sıcak gelişme ise yeni günde yaşandı. Savcılığın başlattığı soruşturma sonrası gözaltına alınan Ahmet Kurtuluş yurt dışına çıkış yasağıyla serbest bırakıldı.
Şunu çıkaralım ya. Bunu atalım dışarı Allah aşkına ya. En son bu noktaya geldik.